Ulan sen kime karışıyorsun lan? Asıl sen kime karışıyorsun? Aa, puh. Ben yürü git Allah'ın aşkına. Aha, tam vakti. Bunun tadına bakın. Aha. Tam da istediğim gibi gitti. Tam da olduğu gibi. Bir şuraya. Sana sıkak. Sık. Oha arkadaşlar, şuna bak. O sırada aslında ona gelen bazuka. Ah! Hadi görüşürüz. Yere vurulmazsan seni böyle yaparım.